Burada şöyle bir sorun var. Türkiye'de var olan bu tek adam sistemini, yani Cumhurbaşkanlığı sistemi ki adı Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiydi. Son dönem özellikle yandaş medya başkan demeye başladı. Başkan sözcüğü aslında yeni bir yolun kapısını açıyor. Bundan sonraki dönem eğer e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olarak sandığa gidip bir hata yaparlarsa sanırım demokrasinin de sonu gelecek. Çünkü yandaş medya başkan sözcüğünü tırnak içinde kullanıyor. Özenle kullanıyor ve bu başkan sözcüğü Türkiye'yi başka bir rejime taşımak için önemli bir işaret. Ee, sizin de söylediğiniz, eğer deminden beri anlattığınız e, var olan şeyleri, yani halka mutluluğu yaşatmak, adil bir yaşam tarzı, insanca, hakça bir düzen, insanların karnının doyacağı yeni bir e, yapıyı yapabilmeniz için var olan siyasi partinin şu an e, seçmen nezdinde desteği yetmiyor. Onun için bir ittifaka ihtiyacınız var büyük ora, e, olasılıkla.
Evet.
E, nasıl olacak peki bu iş?
Evet.
Yani ittifak e, e, ki ittifak partileri de zaman zaman özellikle İYİ Parti, H D P arasında sorunlar çıkıyor. Çok da fazla anlaşamıyorlar. Nasıl çözülecek bu sorun?
Ee, Fatih Beyciğim, e, zamanı geldiğinde e, zaten bundan önce de gözlemlemişsinizdir. Siz de çok ciddi bir gazetecisiniz. E, Cumhuriyet Halk Partisi ve Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Genel Başkanımız adımlarını atarken çok e, ciddi ve güzel adımlar attı.